Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Namazın vacip olmasının şartları. Namazın vacip olmasının şartları üçtür. Bir, Müslüman olmak. Kafire namaz vacip değildir. 2, baliğ olmak. Baliğ olmayana namaz vacip olmaz. 7 yaşına girdiğinde namaz kendilerine emredilir. 10 yaşına girince namazı kılmazlarsa namaza alışması için hafifçe dövülür. 3. Akıllı olmak. Namaz deliye farz değildir. Bu üç madde mükellefliği gerektiren sınırlardır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.